Dila Barazoğlu epey dil döktü Hacer'e. Hemen jandarmaya gidelim diye diretti. Ama Hacer hala korkuyordu hanımım. En son Dila yarına kadar mühlet verdi. Düşün taşın, yarın sabah gelirim dedi.
Biz Azer'le uğraşırken bir de bu karı çıktı başımıza.
Çok inatçı bir kız hanımım.
Onun inadı bana sökmez Serhat. Yarın Hacer değil jandarmaya, bakkala bile gidecek olsa o eve sağ dönmeyecek. Anladın mı?
Peki.
Ah, oğlum.
Kim nereye saldırmayacak ana?
Ah, sen yanlış anlamışsın oğlum. Ee, Serhat Azer'lerin konağa saldıracağını duymuş da ben de silahlı adamlarımızı biraz arttıralım diyordum.
Öyle mi Serhat?
Ee, doğru beyim.
Öyle mi Serhat?
Beyim, Melike Hanım'ın bugün Hacer'i gözetlediydi.
Ee?
Biriyle konuşursa filan haber ver diye.
Kimle konuştu?
Dila Barazoğlu'yla konuştu.
Ne söyledi?
Dila jandarmaya gidip her şeyi anlatması için Hacer'i kandırmaya çalıştı. Mehmet'i kurtarmak için.
Peki sen kimi öldürüyorsun hani? Ha? Hacer'i mi? Dila Barazoğlu mu yoksa ikisini birden mi? Ha? Kimi öldürüyorsun?
Bu işin şakası yok Rıza. O kadının savcılığa gitmeden işini bitirmek lazım. Ben ne yapıyorsam senin için. Selamoğullarının selameti için yapıyorum.
Ana, bu mesele yüzünden bir kişinin daha canı yanmayacak. Kimse ölmeyecek. Anladın mı ana?
Serhat!
Buyurun hanım.
Yarın yanına birini al. Evi gözetlemeye başla.
Ama Rıza Bey'imiz...
Rıza Bey'in ne dediğini duydum. Eğer yapamam diyorsan başkasını bulurum. Ama konuşmayacağından emin olmam lazım ki... işte o zaman...
Tamam. Emrinizi yerine getireceğim.
Evet Dila Hanım, görelim bakalım. El mi yaman, bey mi yaman?
Melike, ne yapıyorsun karanlıkta? Uyuyamadın mı? Sen bu saatlere pek kalmazdın da.
Haydar,
Efendim?
ben kötü bir insan mıyım?
Nereden çıkarıyorsun akşam akşam bu lafları?
Kötü biri miyim söyle. Çünkü kötü olmak istemiyorum. Ama evladım için de bir sürü şey yapmak zorundayım. Ama Allah biliyor ya. Vicdanım çok rahatsız.
Sen bir annesin. Hiçbir anne çocuğunu kurtarmak için yaptığı şeylerden dolayı yargılanamaz.
İyi ki varsın. İyi ki.